Arkadaşlar günaydın. Ben size göstermek istiyorum Rus mantısını. Rus mantısı neyle yapılıyor? Yine böyle. Rus mantıları buğda. Yine bu. Mantı kazanı diyorlar buna. Buğda. Buna suya atmıyorlar. Ha. Yine bu ne buğda olacak. Bir kolundan açayım ben yapayım size gösterdim. Yine su kaynıyor. Ne su. Yine bu üstüne koyuluyor böyle yine. Ene gazın böyle olmalı. Bu çıkmıyor. Üstünden çıkacak azmaz. Yine. Her mantı, burada bir 5 mantıdan bir adam doyuyor. 5 mantıdan bir adam doyabiliyor. Ben size diyorum bu mantıların bu nemesi böyle. Yine elime koysam gördünüz mü? Yine böyle ullu ullu yine. Yine. Yine bu Rus mantısı. Buğda 40 dakika. 40 dakika buğda. Bu sığır etinden, inek etinden, koyun etinden de oluyor. Tavuk etinden de yapıyor, balık etinden de yapıyor. Kabakla da oluyor. Kabakla çok güzel oluyor. Kabaktan mantı çok güzel oluyor. Kabak, son koyun kuyruğu yağını içine atıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Kabaktan, kabağın içine atmalı koyun kuyruğu yağını. Kuyruk yağını. Güzel oluyor bu. İyi günler.